Peki bu hafta piyasalar neleri bekliyor? Bugünkü işlemlerde nasıl seviyeleri görebiliriz? Allbatross portföye gideceğiz. Fon yöneticisi Filiz Özcan bizimle beraber. Filiz, günaydın, iyi haftalar.
Günaydın Reyhan, teşekkür ederim. İyi haftalar.
Şimdi borsaya baktığımız zaman biraz daha pozitif bir notla başladık gibi duruyor. Ne dersin, bu hafta içerisinde takip edeceğimiz veriler, gelen enflasyon verisi, bütün bunların hepsi nasıl etkileyebilir endeksi, neler görüyorsun?
Borsada işte yaklaşık 2 hafta olacak. 2 haftadır bir konsolidasyon süreci içerisindeyiz. Geçtiğimiz haftayı %2,5'un üzerinde bir değer kaybıyla tamamladık. Aslında yeni haftaya başlarken şu an biraz pozitif tarafa geçti ama 10.400'lü seviyelerinin de altını gördük ilk açıldığı andan itibaren. 10.400 civarından geçen kısa vadeli desteklerimiz var. Piyasa şimdilik bunun üzerinde tutunmaya çalışıyor. 10.400'ün altında biraz daha realizasyon eğiliminin 10.000'li seviyelere doğru çünkü gitme eğilimi oluşacak. Genel olarak baktığımızda halen daha bir yükselen trend içerisindeyiz. Tabii ki son dönemdeki haber akışı ciddi anlamda etkiledi. Koç Holding'in Yapı Kredi satışına ilişkin bazı haber akışları olmuştu. Geçtiğimiz haftalarda beklentiler oluşmuştu. Piyasa fiyatının da üzerinde bir fiyattan satılabileceğine ilişkin beklenti oluşmuştu. Bu hem bankaları işte hem Koç Holding ve iştiraklerini çok pozitif etkilemişti ve ciddi katkı sağlamıştı. Yeni haftaya başlarken bu haber akışı ile ilgili beklentinin artık zayıfladığını gördük. Hatta ortadan kalktığını gördük gelen haberlerle birlikte. Onun yarattığı bir geri çekilme de oldu açıkçası. Genel olarak baktığımız zaman dediğim gibi halen daha yükselen trend içerisindeyiz ve Haziran ayı içerisinde de bir gri listeden çıkma beklentisi var. Dolayısıyla bunun yine endeksi geri çekilmelerde destekleyeceğini düşünüyorum. Özellikle 10.000 seviyesi bizim ana destek noktamız. Yükselen trendin bozulmaması açısından takip ettiğimiz önemli bir eşik. Bu seviyelere doğru eğer bir geri çekilme olursa burada daha çok alıcının yoğunlaşacağını düşünüyorum. 10.400'ün üzerinde tabii ki kalmayı başarırsak daha da rahatlayan bir görüntüyle yeniden kademeli bir yükseliş içerisine geçebileceğimizi düşünüyorum.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Filiz, aktardıkların için 10.400 seviyesine dikkat çekti Allbatross Portföy Fon Yöneticisi Filiz Özcan. Şimdi kısa bir ara, aranın ardından enflasyon rakamlarını değerli isimlerle değerlendireceğiz. Bizden ayrılmayın.